Sevgili Cumhuriyet Halk Partileri, sevgili seçmenler. Evet, bugünlerde tekrar İsrail Filistinlere karşı bir saldırıya geçti. Tüm Filistinlere karşı değil, aslında dinlere karşı da bir saldırıya geçti. Ee, Kudüs. Yani tüm bütün dinler için kutsal. Kutsal olan bir yer. E, dolayısıyla ya Yahudiler bizimdir demesi. Yani dünyada ne kadar Hrist-, Hristiyan var, ne kadar Müslüman var, Budist var ya da başka dinlerde. Neyse biz ruhani dinlerden bahsedelim. Bizim dinimiz Hristiyanlıktan işte. Müslümanlıktan bahsedelim. Bir kere bu bir, bu da bir savaş. Şimdi sevgili <laughs> ulusum, sevgili milletim. Şimdi maalesef biz bırakın yüz yıl öncesini, kırk yıllık ülkemizin tarihini bile maalesef bilmiyoruz. Yani şu, şu kırk yılda ya da otuz yılda, otuz yılda nice nice insanımız katledildi. Bir düşünün bakalım ya. Tamam. Savaş korkunç bir şey. İşte İsrailler de maalesef tekrar e, gerçekten e, mazlum bir millet olan, yani ufacık bir halk sürekli toprakları işgal edilmiş ve zulme uğruyor, öldürülüyor, yok ediliyor. Şimdi Os-, e, Osmanlı'nın e, bir parçasıydı Filistin. bin dokuz yüz on ikide o oralardan çekilince e, ne oldu? İşgal edildi. Yani o bölge bizim Af-, Kuzey Afrika, Arabistan, Yemen, İngilizler, Fransızlar ve İtalyanlar tarafından işgal edildi. Ve yüz on yıldır Filistinlerin bir devleti yok. Oysa bin dokuz yüz kırk sekiz yılında masa başında İngilizlerin, Amerikalıların başını çektiği İsrail Devleti kuruldu. Ve ilk tanıyan ülkelerden birisi de Türkiye Cumhuriyeti. Yönetimde Menderes'in çektiği, başını çektiği Demokrat Parti vardı. Şimdi bunlar kabul, e, kabul ederken, İsrail'i tanırken hiç akıllarına ya bu Filistin bak bizim Osmanlı'nın bir parçasıydı. Biz aynı ülkenin vatandaşları olarak koca bir Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşadık. Şunların da bir devleti olsun. Orada özgürlükte, özgürce birlikte yaşasınlar. Dediler mi? Hayır. Hayır. Devleti yok. Ve işgal edilmiş toprakları. İşgalle.
Ve yüz on yıldır sürekli zulme uğruyor, ölüyor, öldürülüyor. Filistin'in zulmü, yapılan zulüm aslında insanlığa karşı işlenmiş büyük bir insanlık suçudur. Her insanın, her insanın yani vicdan sahibi her insanın buna karşı olması gerekiyor. Filistinlerin gerçekten bağımsız bir şekilde özgür, barış içinde yaşayacağı bir devletin olmasından yana tavır koymak zorundadır. Evet, devletler maalesef. Şimdi İsrail sürekli ilk olan bir şey değil yani. İsrail'in İsrail işgal edil, etmiştir Filistin. İsrail'in bir dev, şey, Filistinlerin bir devleti yoktur. Filistinlilerin ellerinde tüfekleri, işte üç beş raketi varsa odur. Karşısında atom bombasıyla, tankıyla, tüfeğiyle, uçağıyla olan bir devlet var, işgal edilmiştir. Buyurun yani bu güç karşısında Filistinler ne yapabilir? Ne yapabilir? Hiçbir şey yapma şansı yok. Şimdi resimde gördüğünüz sapan. Evet, seksenli yıllar. Yaras, Yasser Arafat'ın e, öncülüğünü yaptığı Filistin Kurtuluş Örgütü. O zaman tek bir örgütleri vardı. İşte karşıda çünkü yani şey yok, orantısız bir güç var, bir devlet var. Topuyla, tüfeğiyle, silahıyla gelen bir ülke. Ne yapacak yani? Kalaşnikov'la mermi mi atacak o devleti? İmkanı yok. Başarma imkanı yok. Ve ne yaptı? Elleri insanlar taşlarla, sopalarla işte sıradan bir halkın kendi bağımsızlık mücadelesini önderlik etti Yasser Arafat. Böyle bir pasif bir savaş, pasif bir savaş direnişi gösterdi. Ve dünyaya bir şekilde haklı taleplerini duyurdular. Sadece amaç oydu zaten. Duyurmak ve duyurdular. Duyurdular da ne oldu? Maalesef bizim devletimiz dahil tüm hiçbir devlet Filistinlerin bu haklı mücadelesinin sonucunda onları bağımsız bir ülke yapmadı. Ve defalarca defalarca İsrail işgal ettiği topraklarda, yaşattığı kamplarda e, Filistinleri katletti. Herkes şimdi gözyaşı döküyor. Değil mi? Lafla neler neler söylüyorlar, değil mi? Terörist devlet diyor. Cumhuriyet Halk Partisi işte Filistin bayrağı asıyor. İnsanlarımız ne diyor? Ya toprak satmasaydılar, şunu yapmasaydılar, bu Araplar da arkadan vuruyor. Ya kimsenin arkadan vurduğu falan yok be kardeşim ya. Kim kimi arkadan vuruyor bir bak bakalım. Kim kimi vuruyor? Şimdi Türkiye Cumhuriyeti biz mi vuruyoruz yoksa Filistinler bizi arkadan vuruyor? Kim şu anda Suriye ile savaş ediyor?
İsrail, Türkiye Cumhuriyeti, Fransız, Alman, NATO. Komşunda savaş ediyorsun. Bak üç yüz bine yakın insan öldü, yerinden yurdundan etti. Savaştan sonra. Ha? Libya ile kim savaş ediyor? Türkiye Cumhuriyeti, NATO. Bombaları yere biliyoruz. E bu ülkeler Filistin'e yardım ederdi. Irak. He? Irak. Siz ne yapıyorsunuz? Filistin'e mi yardım ediyorsunuz yoksa Filistin'e yardım eden ülkelere mi savaş ediyorsunuz? Hadi devlet bunu yaptı. Peki vatandaşım sen ne yapıyorsun kardeşim? Devleti olmayan bir halk nasıl sen suçlarsın ya? Yok toprak satmış, şu etmiş. E, Türkiye'de de şu anda toprak satılıyor. He? Toprak satmak devlet mi demek? Zulüm mü demek? Ha olabilir. Türkiye'nin de geleceğini neler göstereceğini de onu da hep beraber göreceğiz ya da göremeyeceğiz yani. Ne sonuçlar verecek? Yani evet, insanlar eğer bugün Türkiye'de toprak satışına göz yumuyorsa, şirketlere hem de ya da devletlerin kontrolü şirketlere çok yanlış ediyor. Doğru bir şey değil yani. Bu kişilerin bir Almanın bir İngiliz'in yazlık almasına benzemez. Onda bir sıkıntı yok. İnsanların mal mülk edinmesinde bir sıkıntı yok. Bizim de bugün gurbette bir sürü insanımızın evi barkı var. Onların hiçbir anlamı yok. Anlam olması için devletin onları farklı bir şekilde kullanması lazım. Tamam mı? Yani şimdi Filistin topraklarında İsraillerin efendime söyleyeyim bir malı mülkü varmış. E sıkıntı ne? Bizim bizim Türkiye topraklarında da var. Tamam. Var, bir sürü yabancının mülkü var. Peki. Ha, ne zaman anlamı kazanıyor? Sen orada İsrail devleti kurdurursan masa başında, o İsrail devleti gelir o ülkeyi işgal ederse, tamam mı? Ah buyurun. Bu şekilde farklı bir anlamı ifade eder. Olan da budur zaten yani. Olan da budur. Yani bu tip gerekçelerle Filistin halkına arkadan vuranlar bu, bu bugünkü zulme ortaktır. İsrail'in devlet politikasına ortaktır. Türkiye Cumhuriyeti'nin maalesef savaş politikasına ortaktır. Ortaktır. Bir insanın, bir insanın, yani Müslüman filan demeyeceğim, bir insanın böyle bir zulme <laughs> nasıl desem yani çok acı bir şey yani. Bırak desteği ya. Destek ne ya? Evet. İsrail haksız, haksız bu savaşına son vermelidir. Devletimiz İsrail'le birlikte yaptığı tüm savaşlara son vermelidir.
İsrail işgal ettiği topraklarından çekilene kadar Filistinlerle gerçekten iki bağımsız devlet yapacağı şekilde e, ortak bir barış anlaşması imzalamalıdır. İmzalanana kadar da evet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti elinden geleni yapmak zorundadır. Yapmalıdır. Bunun dışında gerisi hepsi laftır. Lafla olmaz, bayrak asmakla olmaz. Savaşa hayır. Yurtta barış, dünyada barış. Ben bir parti üyesiyim. Bu benim imza attığım tüzüğün, tüzüğün de yazan ilkeleri ve ben buna onlara, onlara uymak zorundayım. Ben barışı korumak için bir vatandaş olarak, bir Cumhuriyet Halk Partisi üyesi olarak bir şey yapmıyorsam, basit bir sesimi çıkarmıyorsam ben Cumhuriyet Halk Partisi falan değilim. İmza attığım tüzüğün gereğini yapıyorum ben. Ben bir partiliyim ben. Ona göre tavır koymak zorundayım. Bayrak asmakla olmaz. Evet. Bu savaşa hayır. Ülkemizdeki savaşa da hayır. Filistin halkının yanındayım. Ama lafla değil, ben vatandaşım. Evet, yapabileceğim bu. Ve yapılması gereken başka bir şey daha var. Bu savaşlara, bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin dahil olduğu tüm savaşlara maalesef Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi destek vermektedir. Bütün tezkerelere destek vermektedir. Nereden çıkardın diye sorabilirsiniz bana. Bu kadar savaş oluyor. Yemen'de bugün savaş var. Türkiye, C H P'nin bir tane savaş karşıtı miting yaptığını gören duyan oldu mu? Evet, onlar yapmıyorlar. Yapmıyorlar. Ama ben Cumhuriyet Halk Partisi'ysem, o tüzüğe imza atmışsam ben tüzüğe gereğini yapmak zorundayım. Ve onun için de zaten bir ulusumuza karşı da bir savaş yapılmaktadır. Bu nedenle ulusumuzun canını malını koruyacak bir partiye ihtiyacı vardı. Bu da C H P'dir. Ve ilçeden başlayarak bu savaşlara destek veren Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, genel merkez, işbirlikçi il ve ilçe yönetimlerinin tamamı değiştirilmesi gerekiyor. Aramızdaki suni ayrılık, suni ayrılıkları bırakmamız gerekiyor. Bir olup diri olmamız gerekiyor. Bütün adayları kendimiz seçmemiz lazım. Ki hem bu savaşları durduralım, hem de bakın her gün insanımız ölüyor. Her gün şehit cenazesi var bir şekilde. Kimin uğrunda?
Benim, ulusun umurunda olmak zorunda. Ve Cumhuriyet Halk Partisi tez elden ulusun malını, canını koruyacak hale getirilmelidir. Bunun dışında başka bir seçenek yoktur. Onun için önce bu savaş destekçilerinin hepsi partiden uzaklaştırılmalı. Önce partide egemen olmalı ulus, sonra devlette egemen olabilsin. Ve yurtta barış, dünyada barış politikasına uygun bir bağımsız bir Türkiye Cumhuriyeti için elimizden geleni hep beraber yapalım. Saygılarımla, sağ olun. Filistin'deki zulme hayır. Filistin işgaline hayır. Savaşa hayır.